İspanyol Altın Çağı, İspanyol İmparatorluğu'nda sanat ve edebiyatın geliştiği bir dönemdi ve Habsburgların siyasi gerilemesi ve çöküşüyle aynı zamana denk geliyordu. 17. yüzyılda imparatorluğun gerilemesine rağmen sanat gelişti. Çağın son büyük yazarı Sor Juana Ines de la Cruz 1695 yılında Yeni İspanya'da öldü. Habsburglar ülkelerinde sanatın büyük destekçileriydi. Kral 2. Felipe tarafından inşa edilen Büyük Kraliyet Manastırı El Escorial, Avrupa'nın en büyük mimar ve ressamlarının dikkatini çekmişti. Avrupa tarihinin en etkili ressamlarından biri ve kendi zamanında büyük saygı duyulan bir sanatçı olarak kabul edilen Diego Velazquez, Kral 4. Felipe ve Başbakanı Olivares Kontu Dükü ile ilişki kurmuş ve tarzını ve becerisini gösteren birkaç portre bırakmıştı. Dönemin saygın Yunan sanatçısı El Greco, İspanya'ya yerleşmiş ve İspanyol sanatına İtalyan Rönesansı stillerini aşılayarak benzersiz bir İspanyol resim stilinin yaratılmasına yardımcı olmuştur. İspanya'nın en büyük müziklerinden bazılarının bu dönemde yazıldığı kabul edilir. Tomas Luis de Victoria, Luis de Milan ve Alonso Lobo gibi besteciler, Rönesans müziğini ve kontrapuan ve polikoral müzik tarzlarını şekillendirmeye yardımcı oldular ve etkileri barok dönemine kadar sürdü. İspanyol edebiyatı da gelişti. En ünlüsü Don Kişot'un yazarı Miguel de Cervantes'in eserinde görüldü. İspanya'nın en üretken oyun yazarı Lope de Vega yaşamı boyunca muhtemelen 1000 kadar oyun yazdı ve bunlardan 400'den fazlası günümüze ulaştı.